Galata'dan at beni, at beni, in Halice, tut beni, tut beni.
Alo.
Şafakta horoz
Bir dakika Halis, duyamıyorum.
Öpüp öpüp uyandır beni.
Ay niye böyle yapıyorsun Halis?
Yapıyorum, bana ne? Galata'dan at beni, at beni, İn Halice,
Abla, eniştem.
Geldim Ayşeciğim.
Tut beni, tut beni.
Efendim Davut.
Oğlum.
Şafakta horoz sesi, öpüp öpüp uyandır beni.
Evet geldi, merak etme. Org çalıp şarkı söylüyor.
Galata'dan at beni, at beni, gel Halice.
Halisciğim, babanın söylediklerini duyamıyorum. Biraz ara verir misin şuna?
Vermiyorum, bana ne? Beni Sabri Bey amcaya göndermezseniz ben de burada çalarım orguma. Galata'dan at beni, at beni, in Halice.
Duyuyor musun Davut? Sanki inadına yapıyor.
Tut beni, tut beni.
Halis yapma yavrum, gene kızdıracaksın babanı.
Şafakta. Kızarsa kızsın, bana ne? Galata'dan.
Otursun oturduğu yerde Ulviye. Söyle ona hiçbir yere gitmek yok. Eşek gibi anırmayı da kessin. Gelmeyeyim oraya şimdi.
Sen dur amca. Ben gideyim kırayım ağzını burnunu.
Yeter tertip, sen de çok uzattın ama.
Uzatma hayırsız. İşgüzarlık istemez, patlatırım ben seni.
Şafakta horoz sesi öpüp öpüp uyandır beni.
Allah aşkına Halis, çıldırmak üzereyim, yeter!
Yetmez, bana ne? Galata'dan at beni, at beni, in Halice.
Abla ben vereyim parasını, çocuğun gönlü olsun, gitsin alsın dersini.
Tut beni, tut beni. Şafakta horoz öpüp
Eniştem de kızarsa bana kızar.
Olur mu öyle şey Ayşeciğim?
öpüp uyandır beni.
Mesele para değil ki.
Öpüp öpüp uyandır beni.
Çapkın, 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 çapkın.
Çapkın, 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 çapkın.
Aferin evladım. Çok güzel okudunuz. Ağzınıza sağlık.
Hiç bile. Ben daha güzel söylerim onu.
Dikkat edin efendim, elinizi kesmek üzeresiniz.
Bir tane daha okuyun. Bahşiş vereceğim. Hadi kızım. Ayla sen de kalk oyna kızım.
Yok daha neler.
Hah. Şimdi de eskilerden bir şarkı söyleyelim birlikte isterseniz efendim.
Hı hı. Hoca sensin kız. Nasıl istersen.
Hadi o zaman. Boğaziçi şen gönüller yatağı. Bakar mısınız efendim kapıya?
Bakalım efendim, hizmetçiniz var burada.
Her bucağı aşıkların otağı, yamaçları.
Ben geldim.
Ay ödümü patlattın, ne arıyorsun sen burada?
Derse geldim Ayla teyzeciğim. Gıcık mı tuttu yine? Ne tatlı. Omuzlarını titrete titrete.
Uzak dur benden, yaklaşma.
Ne yapıyorsunuz efendim ha? Derse geldi çocuk. Hoş geldin evladım, tam zamanında. Hadi otur sen de eşlik et bize.
Edeyim amcacığım.
Hadi bakayım. Sol la sol re, boğaz içi, şen gönüller yatağı. Her bucağı.
Evde kıyma da kalmamış efendim. Gidin iki kilo alıverin şuradan.
İnsaf efendim. Pusulayı şaşırdınız siz herhalde. İki kilo kıymayla patates oturtma mı pişermiş? Boğaz içi, şen gönüller yatağı, her bucağı.
Ya.
Üç kere dokuz, yirmi yedi. Elde var iki. İkiyi bir kenara yazarız. Buyurun.
Kolay gelsin canımın içi.
Sağ olun.
Ders mi çalıştırıyorsun çocuklara Cafer?
Çalıştırıyoruz efendim, ne yapalım?
Aferin, aferin. İşte Anadolu insanı bu ibrikçi. Kapıcılık, pilavcılık, öğretmenlik, o nasıl eller, kalem de tutuyor gerektiğinde. Bak görüyorsun işte.
Haklısın Cenap abi. İnsanın gözü yaşarıyor.
İngilizce dersi için bekliyorum Banucuğum.
Benim adım Yeşim.
Ah, öyle ya, özür dilerim. Ne zaman istersen gel Yeşimciğim.
Karıştırdın Cenap abi. Öbürü.
Öbürü mü?
He, e, İngilizcesi zayıf olan Banu.
Hah. Yarından sonra bekliyorum Banucuğum. İngilizce, Fransızca, Almanca, ne istersen çalışırız.
Yok efendim, o kadar da fazla. E, e, İngilizceyi biraz ilerlesin yeter. E, what is this? It is a book falan.
Ah, nasıl istersen canımın içi. Hoşça kal Yeşim, hoşça kal Banu.
Hayret Cenap abi. Bu sefer doğru söyledin.
Haklısın şaşmak ibrikçi. Bazen ben bile şaşıyorum kendime.
Buyurun.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
Hadi kızım, kafanız karışıyor burada. Gelip geçenler, şarkılar, türküler. Gidip evde çalışın dersiniz. Hadi bakayım. Ha, televizyonu açmak yok. Gelip kontrol edeceğim ona göre. Bundan sonra devamlı ders. Yoksa karışmam. Buyurun.
Merhaba.
Ne haber Cafer?
İyilik hocam. Sağ olun. Ee, nasıl oldu ayağınız efendim?
Zar zor yürüyorum işte Cafer. Aerobik derslerine de gidemiyorum haliyle.
Geçmiş olsun. Zorlamamak lazım tabii. Buyurun. Ee, sizden bir ricamız olacak hocam. Yeşim'in Türkçesi zayıfmış. Ara sıra gelse yardım eder misiniz biraz?
Ah, tabii ederim Cafer. Seve seve. Ama hafta sonları gelsin. Ee, akşamları taksiye çıkıyorum biliyorsun. <laughs> Yasak ama ikinci bir iş yapmadan geçinemiyoruz aldığımız aylıkla.
Bilmez miyim hocam? Hepimizin başında. Buyurun.
Aman Aysel önüne bak. Ah, ay, yavaş.
Dur, itme.
Yavaş yavaş efendim. Yavaş yavaş.
Baba! Baba!
Buradayım oğlum, mutfaktayım.
<laughs> Hayrola baba, ne işler yapıyorsun gene? <laughs>
Bir tarhana çorbası yapıvereyim dedim sizi beklerken.
Maşallah eline de yakışıyor yani baba.
Mutfağını kirletmedim kızım, bakabilirsin.
Sağ ol, her taraf tertemiz.
Oo, güzel kokuyor vallahi. Eline sağlık.
Hmm.
Hele bir emekli maaşımı çekeyim, size pirzola pişireceğim mangalda.
Pirzola yasak sana baba.
Size pişireceğim dedim kızım. E almışken ben de yerim bir kalem herhalde.
<laughs> Hemen öyle çekmene gerek yok maaşını baba. E sırada beklemektense iki üç gün sonra alırsın.
Yok artık sıra mıra oğlum. Makineden kartla çekiyoruz. Tabii makinede para kalırsa.
Bayram, bak kusuruma kardeşim, al şunları. Merhaba canım abicim. Sağ ol koçum, bırak şuraya, tamam.
Hoş geldin birader.
Hoş bulduk canım abicim. Özlemişim vallahi, öpeceğim.
Helal olsun birader. Bu sefer iyi iş bitirdin. Vatandaş seninle gurur duyuyor. Götür yüzde beşini. Hakkındır.
Götüreyim canım abicim, emrin olur. Ezdim geçtim övünmek gibi olmasın canım abicim. İzmir, Ödemiş, Manisa, Muğla... Bütün Ege'yi fethettim. Birkaç üreticiyi de sözleşmeye bağladım. Buyur canım abicim.
Eyvallah birader. Fişek oldun maşallah, fişek.
Birkaç da numune getirdim canım abicim. Tatmak ister misin?
Hıyar mı birader?
Hıyar canım abicim. Nasıl canım abicim? Badem değil mi?
Badem birader. Kütür kütür. Malın içinden anlıyorsun.
Patlıcanın da tadına bakmak ister misin canım abicim?
Dalga mı geçiyorsun vatandaşla birader? Çiğ patlıcan yenir mi?
Bu senin bildiğin patlıcanlardan değil canım abicim. Ama yine de sen bilirsin.
Senin damat uğradı dün.
Var mı canım abicim? Ne istiyormuş?
iki yüz elli milyon kesti benden.
iki yüz elli milyon ha? Vay hergele. Bu çocuk bize iyi yazıldı.
Annesinin pansumanı varmış birader. Sedat amcamın haberi var dedi.
Pansuman mı? Eğer haberin varsa şuradan şuraya gitmek kısmet olmasın canım abicim.
Uyanık çocuk birader, helal olsun. Yakında sana esaslı bir kazık atar.
O biraz zor da canım abicim. Şimdi ben ona bir pansuman yaparım ki...
Kırıldım ibrikçi. Aydın beni derinden yaraladı. Kendi içimizde böyle sahtekarlıklar olursa, iki yüzlü politikacıları, kapkaççı iş adamlarını, bilmem kimleri nasıl eleştiririz?
Ortada bir sahtekarlık yok bence Cenap abi. Çocuk iyi niyetle bir şey yapmış. Uzatma artık. Zaten senden özür diledi.
Haklısın. Belki de biraz abartıyorum. Ah!
Ah! Şu güzelliği görüyor musun İbrikçi? Yıllardır ne yaptıysak çirkinleştiremedik bu güzel şehri. Buldozerlerimizle, gökdelenlerimizle, gecekondularımızla saldırdık, o yine de direndi. Belediyecileri de siyasileri de affetmiyorum. Sekiz kilometreyi bile bulmuyor bu koca şehrin metrosunun uzunluğu. Bu çağda bu ne büyük ayıp ya, yazıklar olsun sana.
Bana ne bağırıyorsun abi? Yavaş. Herkes bize bakıyor. Aa.
Özür dilerim, özür dilerim. Ah, akşam çöküyor İstanbul'a. Nar çiçeği, kırmızısı bir akşam. Kalemin kağıdın var mı İbrikçi?
Var Cenab abi.
Yaz öyleyse. Akşam çöküyor İstanbul'a. Nar çiçeği kırmızısı bir akşam.
Biraz yavaş git abi. Hı? Akşam yüzüyor İstanbul'un. Nar çiçeği kırmızısı bir akşam.
Nar çiçeğinin o kırmızısına karışan mavilikler, uçuşan martıları görüyor nar çiçeği. Akşam, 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 maviliklerde akşam, ta uzak.
İstemiyor. Her seferi ayrı bir macera. Evin içinde kovalamacı oynuyoruz. Yaşlandım artık ben de evladım. Gelemiyorum böyle şeylere. Koltuklara oraya buraya saplıyorum iğneleri. Şimdi de kapandı evin içinde, bir yerlere çıkmıyor. Ne olur gelin kızım. Gelin yardım edin bana.
Tamam Raşit Bey, döndük geliyoruz. Ama trafik çok sıkışık.
Bir bu eksikti. Tam şöyle eve gidip bir ayaklarımızı uzatalım derken...
Cem, durum sahiden ciddi galiba. Daha hızlı gidemez miyiz?
Ne yaparsak yapalım en az yarım saat sürer oraya ulaşmamız.
Sabırlı olun Raşit Bey. Yarım saatten önce gelemeyiz.
Yarım saat mi? Eyvah! Acele edin kızım, gözünüzü seveyim. Bu bir ölüm kalım meselesi. Nimet! Nimetciğim! Neredesin karıcığım? Gel bak sana ne vereceğim. Nimet, güzelim. Nimet? Orada mısın Nimet? Çık hadi, sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Söylersen sürprizi mi kalır Nimet? Gel hadi, çok hoşuna gidecek.
İstemem. Karşında çocuk yok senin. Yine iğne yapacaksın değil mi?
Evet ama hiç acıtmayacağım Nimet. Elim tüy gibi hafiftir biliyorsun. Sivrisinek ısırdı sanacaksın. Hadi, hadi çık da yapayım şunu. Nimet. Aa,
Çıktım Raşit. Hadi yap da göreyim.
aa, E, tuvalete girerken o kürkü niye giydin Nimet?
Bu benim zırhım tahta kafa. Üstünden iğne mine işlemez.
Hadi Nimet çıkar şunu.
Erkeksen kendin çıkar tahta kafa. Artık canımı acıtamayacaksın, anladın mı?
Gel Nimet gel. Bu senin iyiliğin için.
Laftan anlamıyorsun ha? Şimdi ben sana bir iğne yapayım da gör.
Aa! Ya, yapma Nimet! İmdat!
Yetiştik mi dersin?
Bilmiyorum Cem, inşallah kötü bir şey olmamıştır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler oluyor anne?
Hangi rüzgar attı sizi böyle?
Ne bu kıyafet? Raşit Bey nerede?
Buradayım kızım, buradayım.
Raşit Bey. Ne oldu? Kafanıza mı vurdu?
Ah, beni merak etmeyin çocuklar. Oo, siz annenize bakın annenize. Oo, göz mü kırptım ben?
Anne.
Kocaların en güzeli geldi. Hoş geldin canım. Hmm.
Hoş bulduk canım. Özlemişim vallahi.
Gözlerimiz yollarda kaldı.
Hoş geldin baba. Nasıl geçti yolculuğun?
Jet gibi kızım. Gittim, gördüm, aldım, geldim. Ne o, misafirimiz mi var?
Yabancı değil Sedat, Bora geldi.
Bora mı?
Hı hı.
Hoş geldin Sedat amca, öpeyim.
Dur bakalım kardeşim, bırak elini. Sana elini veren kolunu kurtaramıyor.
O nasıl söz baba?
Yalan mı kızım? Bu senin arkadaşın aile ekonomimize el koydu. Tamam, cevher var bu çocukta dedik ama... artık bizi bile suya götürüp susuz getiriyor.
Rica ederim Sedat amca. Bu kinayeli sözleri hak edecek ne yaptım ben?
Gelir gelmez çıkışma çocuğa Sedat. Zaten üzüntüsü var.
Asıl benim üzüntüm var Serpil. İçim kan ağlıyor. Dünkü çocuğun elinde oyuncak olduk. Hayır, takdir etmiyor değilim ama...
Özür dilerim efendim. Bu akşam geleceğinizi bilmiyordum. Yoksa ne yapar eder getirirdim paranızı.
Dün iki yüz elli daha çarpmışsın canım abimden.
Sen burada yoktun baba. Mecbur kaldık.
Annesini pansuman ettirdi çocuk Sedat.
Bu kaçıncı pansuman kardeşim? Kadıncağız sargılardan Kleopatra'nın mumyasına döndü. Yazıklar olsun. Ne hayallerim vardı senin için delikanlı. Gümrüğe sokacaktım. Suyun başına getirecektim seni. Beni büyük düş kırıklığına uğrattın. Yazık, yazık.
Yeter Sedat. Görmüyor musun ne kadar kırdın çocuğu? Değer mi iki yüz elli milyon için?
Ne iki yüz ellisi Serpil? İki milyarı geçti bugüne kadar. Melek yüzlü bir şeytan var karşımızda.
Lütfen Sedat. Ağlatacaksın çocuğu şimdi.
Gitme üzerine bu kadar baba. Zaten derdi kendine yetiyor. Yarın bir pansuman daha varmış. Parayı nereden bulacağını düşünüyor.
Ne? Bir pansuman daha mı? Hmm. Siz beni çıldırtacak mısınız ya? Nereden bulursa bulsun. Böbreğini satsın. Beni ilgilendirmez. Allah bilir annesinin hasta olduğu da yalandır. Hatta belki bunun annesi de yoktur.
Bora.
Ağlama yavrum. Öyle demek istemedi Sedat amcan. Yapma bak, şimdi beni de ağlatacaksın.
Tamam tamam. Sil gözlerinin yaşını. Vereceğiz bir iki yüz elli daha.
Acelen ne Cafer, yemeğini bile bitirmedin.
Geç kaldım Gül.
Babacığım sabıt sabıt.
Babana zabıt mabıt vız gelir.
Ya gene bakıyorsa perdenin arkasından?
Aman bakarsa baksın. Kim takar o domuzu?
Sabri Bey amcadan korkmuyor musun baba?
Nesinden korkacağım kızım? Getirir atarım önüne artan pilavı, kedinin önüne ciğer atar gibi keser sesini.
Gitme sen de şu adamın üstüne. Bugünlük Adem idare etse ne olur sanki?
O da günlerdir uykusuz Gül. Yazık penguene.
Babacığım, alo pilav komple.
Alo pilav ya. Dışarıda ayaz var. Babanın yine donacak bir yerleri.
Aman iyi giyin sen de. Başıma bir de hastalık çıkarma.
Giyindik işte Gül. Kutup seferine çıkar gibi baksana.
How are you babacığım?
Good good. Sen de how are you musun? <laughs>
Hadi ya, gece yarısı oldu. Kıpırdayın biraz.
Kapatıyoruz işte Yusuf abi. İki ayağını bir pabuca sokma insanı.
Kasaları unutma Nedim.
İyi akşamlar. Kapatıyor musunuz?
Yo, eğleniyoruz kendi çapımızda.
Sorduk aslanım, ne var? Niye öyle ters ters konuşuyorsunuz? Gitti mi eniştem?
Gitti. Ne vardı?
Ben çocuklarla konuşuyorum aslanım, sen karışma.
Ne istiyorsun babamdan? Hı?
Gene kazıklamak için bir numara bulmuştur.
Oo, size de laf söylenmiyor artık.
Söyleme sen de.
Burnunuzdan soluyorsunuz hepiniz. Babanızın karşısında gıkınız çıkmıyor. Bize gelince dil pabuç kadar maşallah.
Hadi hadi hadi. Akşam vakti adamın asabını bozmasa olmaz.
Bırakın şunu hadi. İşimiz gücümüz var.
Hadi hadi.
Gel sultanım. Sen de şu bozuklukları say.
Geldim Halil Bey. Yemeği ısıtayım mı?
Yedim ben bir şeyler. Ama bir kahve yaparsan içeriz.
Yaparım Halil Bey. İçeriz karşılıklı. Eh, abim de bugün bir ara uğramak istiyordu.
Niye uğrayacakmış? Uğramasın iblis. Ne zaman gelse mikrop saçıyor. İkilik çıkarıyor aile içinde.
Günahını alma Halil Bey. Hayatta bir tanecik abim var benim. Onu da çok mu görüyorsun yani?
Senin de kocan var sultanım. Gerisi fasafiso.
Senin de karın var ama gene de kızını kayırıyorsun Halil Bey.
Kayırmışız da ne yapmışız sultan hanım? Söyletme beni akşam vakti.
Şu karşıdaki evi almaya hevesleniyorlar. Biliyorsun değil mi?
Alsınlar. Allah versin.
İstanbul'da başka ev mi kalmadı? İnatlarından yapıyorlar. Beş kuruş bile verirsen hakkımı helal etmem, haberin olsun.
Nerede isterlerse orada otururlar sultanım. Bir tanecik kızım. Eksikleri varsa yardım etmeyecek miyiz? Al işte, geldi seninki.
İyi akşamlar.
Hoş geldin abi.
Boza aldım kız. İçeriz bol tarçınlı.
Ne zahmet ettin abi. Geç otur şöyle.
Kolay gelsin enişte.
Ne geldin iblis?
Haberlerim var sana enişte. Markete uğradım ama gitmiştin. Yetişemedim.
Uzak dur iblis. Geç oraya otur. Ha, ne haberiymiş o?
Şahane bir arsa buldum enişte. Zemin silme kaya. Beş ayrı deprem profesöründen rapor var elimde. Hele o sakallı prof. Dokuz şiddetine bile rahat dayanır diyor.
İstemez arsa marsa iblis. Dur, dokunma şunlara, kırarım boynuzunu. Oyun mu oynuyoruz burada?
Yardım ediyorduk enişte.
Etme iblis. Bak bana saydığımı şaşırttın.
Bırak şunları artık Halil Bey. İki lafta sen et. Kırk yılda bir abim gelmiş. Doyamadım para saymaya. Hadi buyurun.
Dikkat et ağzı yanmasın ibrikçi.
Sen onu merak etme Cenap abi. Sildi süpürdü baksana.
En son ne yazmıştın?
Soğuk kemiklerime kadar işledi. Uyuştu her tarafım.
Atma ibrikçi. Ben böyle bir dize söylediğimi sanmıyorum.
Ben şiirden bahsetmiyorum Cenap abi. Dondum şurada vallahi.
Nerede kalmıştık hatırlat bakayım.
Şöyle demişsin. Akşam çöküyor İstanbul'a. Nar çiçeği kırmızısı bir akşam.
Tamam hatırladım. Akşam çöküyor İstanbul'a. Nar çiçeği kırmızısı bir akşam.
Akşam mı kaldı Cenap abi? Gece yarısı oldu. Sen hala üçüncü dizeye geçemedin.
Bak çekeceğim kulağını ibrikçi. Beni sık boğaz etme. Boyacı küpü değil ki bu ha.
Ne olur gidelim Cenap abi. Hasta olacağız burada.
Günaydın çöpçü, kolay gelsin.
Eyvallah. Geç kalmışsın bu sabah.
Sorma, uyanamadık. Cafer abi gördün mü?
Yo. O da uyanamadı herhalde. Dün gece pilavda mıydınız gene?
Sırf dün gece değil birader. Günlerden beri uykumuzu alamıyoruz.
Baksanıza Cafer'i gördünüz mü? Bir iki şey isteyecektim.
Görmedik vallahi abla. Biz de şimdi onu konuşuyorduk.
Hayrola yenge? Cemil abi nöbet yerinde değil. Bir durum mu var?
Aman ne durumu olacak? Dün gece yine birayı fazla kaçırmış.
İyi günler.
İyi günler abi.
Hadi Cafer abi, bak Sevim Hanım da seni bekliyor.
Beni mi? Buyurun.
Bana bir paket margarinle on tane yumurta alıver Cafer.
Tamam efendim, alırız. E, hesaba mı?
Hesaba hesaba.
Cafer!
Buyurun.
Daha yeni mi gidiyorsun sen eşek? Millet senin keyfini mi bekleyecek?
Allah Allah. Sabah sabah ne oluyor öyle eşek meşek?
Gece yarılarına kadar pilav satarsan sabahları da leş gibi uyursun işte böyle. Hadi bakalım, tutuyorum zaptı.
Eh, tutarsan tut be. Satacağız tabii. Sana mı soracağız? Başka türlü kızımıza nasıl İngilizce hocası tutacağız saati yirmi milyondan?
Bana bak. Dilin fazla uzadı senin. Gelirsem oraya.
Gel hadi gel. Gel erkek sen domuz.
Bırak söylenmeyi de yürü hadi. Adamın asabını bozma.
Yürü abi, başımızı derde sokma, boş ver.
İyi be. Herkesin gücü bize yetiyor. Yürü.
Bakma sen de suratıma aval aval. Süpür hadi.
Süpürüyoruz amca. Kızma.
Cemil! Cemil!
Ha.
Uyan artık Cemil.
Uyumuyorum Sevim, düşünüyorum. Operasyon başlıyor.
Ne operasyonuymuş o?
Ne operasyon olacak Sevim? Benim adım Cemil. Balina, paraşüt, beyaz enerji, kasırga. Hepsi çorap söküğü gibi. Düğmeye basmam yeter.
Kalk hadi kalk. Bundan sonra sana yatmadan önce düğme diktirmeyeceğim. Rüyana giriyor.
Bu düğme başka düğme Sevim.
Sen düğmeyi, operasyonu bırak da gaz parasını, elektrik parasını nasıl ödeyeceğiz onu düşün. Yürü hadi.
Oh, hava harika. İnsanı çivi gibi yapıyor.
Dalga mı geçiyorsun Cemil Bey? Ben donuyorum burada.
Seslen seslen. Camına taş at. Kalkmaz o kolay kolay.
Ayıp olur abi. Zaten geç yatıyor adam. Ben gideyim en iyisi.
Git git. Bekleme boşuna.
Hadi eyvallah.
Alın bakalım, zihniniz açılsın. Hmm, aç bakayım sen de ağzını. Ah.
Babacığım W W pilav attı. Sus be aptal. Sus aptal. Sensin aptal. Baba baksana şuna ne diyor?
Sen çok konuşmaya başladın, çarparım ha. Karnını alsınlar, görürsün kim aptalmış.
Üf Cafer. Bırak şununla çene yarıştırmayı, yürü hadi. Sabri Bey başlamıştır söylenmeye.
Gidiyoruz ya Gül. Her tarafım tutulmuş zaten. Bir de sen üstüme gelme. <clears throat> Ben ne zaman doya doya uyuyacağım?
Yeni evimizde uyursun baba.
Ah, görebilecek miyiz acaba o günleri?
Göreceğiz inşallah. Bak sağ olsun baban da yardım edecekmiş.
Hadi Cafer hadi ha.
Anladık anladık. Gidiyoruz. Azarlama insanı şöyle.
İçeri gir Cemil abi, hasta olacaksın.
Bana bir şey olmaz. Her sabah sporumu yapıyorum. Soğuk mu vız gelir bana. Benim adım Cemil.
Bak öksürüyorsun ama.
Öksürmüyorum. Nefes açıyorum, sen anlamazsın.
Tamam Cemil abi. Sen öyle diyorsan öyledir.
Ne haber çöpçü?
İyilik Cafer abi. Ne olsun? Senden ne haber?
Bizden de iyilik.
Ne oldu sizin ev işi? Alıyor musunuz?
Aman. Bu havada bile tünemiş oraya baykuş. Alacağız inşallah yakında.
Sen o evi unut unut. Sizin paranız yetmez oraya. Öyle inşallahla maşallahla olmaz o işler.
Ona da karıştı baykuş. Uğursuz uğursuz konuşması olmaz.
Onun konuşmasıyla ne olur abi? Bozma moralini. Alırsınız inşallah.
Hadi inşallah. Kolay gelsin.
Hadi abi sana da.
Yürü hadi yürü, sallanma. Unutma bizim şartlı salıvermelerimizi. Duydun mu?
Duyduk duyduk. Tamam. Sabahın köründe içecek ayyaş. Çak çak çak.
Hadi hadi. Biraz nefes açtım, çivi gibi oldum vallahi Sevim.
He, paslı çivi. Bir şey değil, hastalanıp başıma iş açacaksın.
Bana bir şey olmaz. Benim adım Cemil.
Neydi o şartlı salıverme lafları?
Şartlı salıverme mi? Sende de ne kulak var Sevim. Onu da mı duydun?
Duyarım, benim adım Sevim.
Salıverilenlerin çoğu suç işleyip yeniden içeri girmiş. Biliyor musun Sevim?
Yutmam ben senin şifrelerini. Gene bira ısmarladın Cafer'e değil mi?
Ne birası Sevim? Memleketin durumunu konuşuyorduk.
Bilmem artık. Görürsem başından aşağı dökerim o biraları. Git de çayı getir hadi.
Çok katısın Sevim. Ne olur sanki sen de bir af yasası çıkarsa.